Bildiğiniz üzere G K N Kargo kol sponsorluğu anlaşmamız için lansmanda bugün beraberiz. Ben huzurunuzda G K N Kargo Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Akyürek Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Kendileri bizim sağ ve sol kol sponsorluğumuzu almışlardır. Teşekkür ediyorum. Kendilerine de hayırlı olmasını diliyorum. Buradan özellikle Şanlıurfa Sporlu taraftarlarımıza, derneklerimize, Şanlıurfa Spor'u seven bütün bileşenlerimize ve tüm Türkiye'deki Şanlıurfa Sporlulara da, bütün hemşehrilerimize de G K N Kargo'nun artık Şanlıurfa Spor'un kargosu olduğunu ve bu konuda da hassasiyet göstermelerini önemli rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim öncelikle Sayın Başkanım. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Şanlıurfa Spor Kulübü'nün değerli başkanı ve yöneticileri, değerli basın mensupları. Bu güzel günümüzde G K N Kargo adına e, sizlere teşekkür ediyorum aramıza katıldığınız için. Öncelikle burada bugün olmamızı sağlayan Sayın Valim Salih Ayhan'a, Sayın e, Spor Kulübü Başkanımız Haçim Yücel'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada olmamızın en büyük pay sahipleridir. Bugün hem iş hayatında hem de özel hayatta büyük bir gurur ve mutluluk duyduğum bir sponsorluğu sizlerle paylaşmak için buradayım arkadaşlar. Şanlıurfa benim için doğduğum ve büyüdüğüm şehir. Bu yüzden memleketim olan ve benim için her zaman özel bir yeri olan Şanlıurfa'nın futbol takımına destek olmak benim için büyük bir ayrıcalık. Bu sponsorluk anlaşması G K N Kargo'nun spora ve sporcuya olan desteğinin en somut göstergelerinden biridir. Ancak bunun ötesinde bunun kişisel hikayemle de çok hayatımla ilgili, yakın hayatımla ilgili bir bağlantısı tabii ki de vardır. Şanlıurfa benim hayatımın başladığı yer, beni yetiştiren ve hayata hazırlayan şehir. Bu sebeple bugün burada olduğum için hem çok mutluyum hem de çok heyecanlıyım ve duygusallığımızı da görüyorsunuzdur. Futbol, hız, dayanıklılık, çalışma, rekabet ve azmi temsil eder. Bu değerler G K N Kargo olarak bizim kuruluşumuzda var olan Şanlıurfaspor ile bu değerlerde buluşuyoruz. Bugün Türkiye'de G K N Kargo olarak sekiz bölge müdürlüğü, on transfer merkezi, bin beş yüzün üzerinde çalışanı ve günlük ortalama altmış bin paket seviyesiyle Türkiye'nin kurumsal kargo hizmetinde lider konumdayız. Bu da Şanlıurfa'nın, Şanlıurfa'dan çıkan bir evladınızın, e, haklı bir gururu. En hızlı büyüyen kargo şirketleri arasındaki yerimizi aldık. Başarımızı durup dinlemeden, dinlenmeden çalışmaya ve yeniliği takip ederek sektöre entegre etme becerimize ve ekibimize ve yönetimimize borçluyuz. Bugün altmışa yakın ilimizde hizmet vermekteyiz. Türkiye'nin her ilinde olmak ve konumumuzda lider olmak en büyük hedefimizdir. Bizim için yaptığımız bu işbirlik, iş birlikteliği spor kulüplerinin hızına ve azmine ortak olmanın yanı sıra spora olan desteğimizi bir adım daha ileri taşımanın da ifadesidir. Çünkü biz G K N Kargo olarak inanıyoruz ki sporun başarısı toplumun başarısının ve dinamizmin beraberinde getirir. Şanlıurfaspor ile ligde ilerlemesi ve başarılı olması memleketimizi Şanlıurfa'ya ve tüm Şanlıurfalara büyük bir gurur, sevinç kaynağıdır. Biz G K N Kargo olarak Şanlıurfa'nın ve Şanlıurfaspor'un başarısını desteklemekten büyük bir onur duyuyoruz.
G K N Kargo olarak Şanlıurfaspor'umuza ileriye gitmesi ve daha büyük başarılara imza atması elimizden gelen desteği sağlamaya devam edeceğiz. Şanlıurfaspor G K N'nin desteğiyle hem Şanlıurfa'nın hem de Türk futbolunun gururu olacaktır. Bizi bu başarıya ortak eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu camiye gönülden, camiaya gönülden destek veren biri olarak yeni sezonda Şanlıurfaspor'umuza başarılar diliyorum. Allah bize nasip etti. Dün Galatasaray Spor Kulübü ile e, kol anlaşması imzaladık. Bugün de tekrardan Yüce Allah'ım nasip etti. Şanlıurfa Valimizin de e, katkılarıyla ve mevcut yönetimimiz Şanlıurfaspor Başkanımızın da çabalarıyla e, G K N Kargo ile Şanlıurfaspor arasında bugün kol, sağ ve sol kol sözleşmesini imzalıyoruz. E, tabii bununla da kalmayacağız. Gerek dünkü nasıl e, Galatasaray'a da destek verdiysek futbolcular getireceğimizin sözünü verdik. Sözleşmelerimizi imzaladık. Aynı şekilde Urfa'mıza da bunu yapacağız. E, haklı olarak Şanlıurfalı e, taraftarlarımız ilk başta bir gönül koydular ama biz başkanımızla ve sayın valimizle iki ay önceden konuştuk. Urfaspor'a nasıl destek olabiliriz diye. Hep işte mevcut yönetimin e, seçimlerini bekledik. Bugüne nasip oldu. Allah utandırmasın. Biz Şanlıurfa'nın ve Şanlıurfaspor'un emrindeyiz. E, bize ne görev düşerse gerek kol sponsorluğunda, gerek deplasmanlarda, gerek futbolcularda, transferlerde her zaman bir Şanlıurfa'nın genci olarak emrinizdeyiz. Allah her iki tarafı da utandırmasın.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
İmzaya birazdan girer. Şu mikrofonları alalım mı? Oh, oh. Şu mikrofonları alabilir miyiz?
Mikrofonları.
Evet.